Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün e, ko- komik video komik videolar izliyorum. İki çekiyoruz. Ben şöyle suyumu içeyim. Hı hı. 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 Hı hı.
Yer arıyorum. Güzel bir yer. Gerçekten lavın içinde doğdum.
Ağzı kırdım atakları.
Aferin. Öldüğümüzde nerede başlayacağız? Yatamazsın ki bir daha. Neyin kafasını yaşıyorsun? Dağlarımdan dağlar. Sen ne bakıyorsun? Tavuk bulursun. Dünyadan haberi yok. Oo ne güzel moral ver.
<laughs>
<laughs> Aman. Oha. İnek ağacı.
Aa.
İnek ağacı buldum. Bölümün adı inek ağacı. Ağacı.
Aa.
Sol. Sol. Gel koş koş. Evimin kadını. <laughs>
Hı? Hı? <laughs>
Tavuklar çok yumurta. Fazla yumurtluyor.
Taş olsun hadi olsun.
Kuşlar bile bu kadar yumurtluyor. Zaten mantıken kuşlar az yumurtluyor. Hamza'nın mantığı. Sadece.
Gerizekalı. Laf soktu. Yeah. Ama ben fakirim.
Sanki bir şey var burada.
Panika. Güzel.
<laughs> Oğlum ben ilk başta ambulans yapacağım sandım. Ben çıkamıyorum. Ha. Çıkar.
Balkabağı işimize yarar mı? Hamza. Bak blok.
<laughs> Sen blok. Kanki şimdi kaybettim.
Ya ben, ben bilemem yolu, sen merak etme.
Canım. İki dakika sonra kaybolduk.
Var mısın?
Hamza kaybolduk.
<laughs> Hamza. Abi.
<laughs>
<laughs>
Oğlum gece oluyor. Evet geldim.
Bak gibi tekrarlama.
Gibi tekrarlama.
Bak lan tekrarlama. Tekrar. Hangi mal tekrarlıyor lan benim dediğim? Hangi mal tekrarlıyor benim dediğim?
<laughs> Oh maşallah. Adam aile kurmuş.
Bu Hamza'nın ailesi tamam mı? Ben
Bakalım sana Furkan bana. Bana doğru böyle çıldır kafanı.
Kaldıramıyorum.
<laughs> Çok yaşa çabuk ölme. Adam ölüyor. Yaptın mı?
Bir dakika, bana bir tane işte çeksene. Ne yapıyorsun?
Onu sıfır yaptın mı?
Geri kalanında.
Tamam. Şimdi Ankara'nın bağlısı. Söyle başla. Ha? Ha.
Ankara'nın bağlarda, bittin bittin kolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Furkan. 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 Toz oldu. Kuma dönüştü. Furkan. Kanların taşlara sıçradı Furkan. Furkan etin çıktı. Furkan etin sıcak.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, <laughs> abone ve like atmayı unutmayın sakın. Bay bay. Bay bay.